Tiger, primarily preying on ungulates such as deer and wild boar, is a solitary beast. Its cousin the lion is a gregarious animal. Arkadaşlar, burada kaplan ve aslan vurguları var. Kaplan ki öncelikli olarak avladığı arkadaşlar toynaklı hayvanlar. Örneğin burada geyik ya da e, yaban domuzu ki o yalnız bir canavar. Onun kuzeni aslan toplu halde yaşayan bir hayvan. Demek ki burada tiger ve lion arasında bir karşılaştırma var. Ki zıtlık, biri yalnız avlanıyor, diğeri toplu halde yaşayan bir hayvan. In spite of, şuna rağmen böyle, ancak isim gelir arkadaşlar. Burada cümle yer alıyor. O yüzden kesinlikle A olamaz. Since den beri, bir şeyden beri şöyle gibi anlamlarda kullanılır. Ancak böyle bir yapı oluşturulmamış. Conversely arkadaşlar diğer taraftan aksine denir ve böyle ifadelerde genelde iki virgül arasında kullanılır. Although rağmen cümle gelir ki cümle gelmiş. Ee, burada kaplan ki böyle olmasına rağmen onun kuzeni aslan toplu halde yaşıyor. Kesinlikle oluyor arkadaşlar. Unless madıkça medikçe, şöyle yapılmadıkça böyle olacak gibi ifadelerde kullanılır. Ancak burada da böyle bir ifade olmadığı için kesinlikle doğru yanıtım D olacak.